Eskişehir Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatroları'nda 2010'lu yıllarda bir oyun sahneledim. O zaman tanıştık arkadaşlarımızın çoğuyla. Shakespeare'in Bir Yaz Dönemi Gecesi Rüyası oyununun Can Yücel tarafından Türkçe söylenmiş olan Bahar Noktası'nı yapmıştık. Bu defa İzmir'deki buluşmamızda tabii Eskişehirli dostları, meslektaşlarımızı bir kere daha aramızda görmek güzeldi. Bu buluşmada 10 ayrı kentimizden sanat kurumlarının ürünlerini bir tema etrafında bir araya getirdik. Yerli, yaşayan yerli oyun yazarlarının oyunlarıyla. Bunların arasında Eskişehir'i de görmek bizim için çok keyifliydi.
Şehir tiyatroları gerçekten Eskişehir Şehir Tiyatroları çok iyi işler, kaliteli işler yapıyor. Bugün de D21 adlı oyununu izledik. Emre Basalan yazdı ve yönetti. Kadro olarak, yaptıkları işler olarak gerçekten çalışmaları takdire değer. İstanbul'da birçok oyunu görüyorum. Bugün İzmir'de oyununu izledim Eskişehir Şehir Tiyatroları'nın ve gerçekten şehir tiyatroları mantığını Türkiye'ye kazıyan ve bunu köklü hale getiren bir kurumdur Eskişehir Şehir Tiyatroları. Bunun dışında oyuncu kadrosu olarak, kalite olarak birbirinden seçkin ve iyi oyuncuları var. Gerçekten karakter oyuncuları var. Bu anlamda da Türkiye tiyatrosuna çok büyük katkılar sunmaya devam ediyor. D21'de bu kaliteli işlerden bir tanesi olmuş.
Çok iyi bir ekip çalışması olduğunu, çok iyi bir metnin iyi oyuncular tarafından sahneye konduğunu ve aslında hiçbir zaman unutulmaması gereken bir konunun bunca yıl sonra hala unutulmadığını görmenin, böyle iyi oyuncular, böyle iyi rejisörler, iyi yazarlar tarafından hala sahnelenmesini görmenin gururunu yaşadım. Hüzünlendim, güldüm. Ve geçmişe dair bir şeyler hatırlatan bir oyun oldu bu benim için. Günümüzde pek böyle oyun olmadığı için, böyle oyunların azlığından dolayı bu oyunun çok gerekli, çok yerinde, Eskişehir gibi bir şehirde hayat bulmasının çok anlamlı olduğunu ve İzmir'de de gereken ilgiyi gördüğünü düşünüyorum. Türkiye için çok gerekli bir oyun olduğunu düşünüyorum. Çok keyifli bir oyun olduğunu düşünüyorum. Ben çok, çok memnun kaldım. İzmir'de oynarsa İzmirlilere, tekrar İzmir'de oynarsa İzmirlilere tavsiye ediyorum. Eskişehir'dekilere de ya da diğer şehirdekilere de Eskişehir'e gidip bu oyunu görmelerini mutlaka tavsiye ediyorum.
Öncelikle oyunda bütün emeği geçenlere çok teşekkür ediyorum. Ben İzmirliyim. Binlerce yıllık bir tiyatro geleneğimiz var ama bu oyunu özellikle İstanbul'dan seyretmek için geldim. Tabii şu an duygusal yoğunluğu var oyunun benim üzerimde. İnsanların birçok halini işte tiyatronun bu şekilde, bu güçle verebilmesi zaten tiyatroyu hepimiz için önemli kılıyor. Hikayenin sonsuz olasılıkları var ve tiyatroda bunun en iyi sahnelendiği yer. Ve Eskişehir Şehir Tiyatroları'na da çok teşekkür ediyorum ayrıca bir İzmirli olarak. Burada tiyatronun bu kadar önemli olduğu bir şehirde gelip bizimle bu güzel hikayeyi paylaştıkları için.
Ben bir tiyatro sever olarak Eskişehir Şehir Tiyatroları'nı ilk defa izleme imkanına eriştim. İzmir Şehir Tiyatroları özelinde iyi bir tiyatro takipçisiyim ancak farklı şehir tiyatrolarının da bu lezzette olduğunu görmek beni çok mutlu etti. Onun dışında oyunun umudu vurgulaması ve umudun hiçbir zaman ölmeyeceğini, umudun hep yaşayacağını göstermesi açısından beni de bir seyirci olarak böyle kalbimden vurdu. O yüzden bu oyunun rejisörü, oyunda emeği geçenler ve oyuncular, kostümcü, dekoru oluşturan bütün emekçi arkadaşlara buradan çok çok teşekkür ediyorum. İzleyenler, bundan sonra izleyecek olanlar için de şunu söylemek istiyorum. Çok keyifli ve çok duygulu bir oyun. O yüzden herkese tavsiye ediyorum izlemelerini.